Başla. Hı hı, başladık abi.
Başladık mı biz? Ne diyelim?
Önce kendini tanıt Sezai abi bize.
Ben Sezai Kahraman. Cumayeri'nde Ela Büfe işletmecisiyim.
Ne kadar yıllık esnafsınız?
Ne kadar 8 yıldan, ya çocukluktan beri esnaflık yapıyoruz. Şu anda faal kendi esnaflığım 8 yıl.
Şimdi Sezai Bey, anketimizin konusu belli. Ben size birkaç soru soracağım.
Buyurun.
Belediyenin çalışmalarıyla alakalı.
Buyurun.
Belediye personelinden memnun musunuz ve hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Belediye personeli tabii hepsinden memnunuz. Devamlı müşterilerimiz zaten. <laughs> Gittiğimiz zaman işimizi de görüyoruz Allah'a şükür. Allah eksik etmesin başımızdan.
Peki Sezai Bey, belediye iletişim birimlerinden memnun musunuz?
153'ü falan mı diyorsunuz?
Evet, 153 ya da herhangi.
Tabii tabii. Hatta geçen bir problem yaşamıştım biliyorsun kışın. 153'ü aradık hemen geldiler, yaptılar, doldurdular yollarımızı.
Peki belediyemizin yaptığı imar çalışmalarından, yol asfalt çalışmalarından memnun musunuz?
Tabii bu sene yol çalışmaları çok güzel oldu. Yani yollarımız falan bayağı bir toz sıkıntı içindeydik. Şu anda çok güzel. Bir sıkıntı yok yani. Parkımız da güzel oldu. Yalnız meydan çok geniş oldu ama yeni meydan da güzel oldu. Biraz daha dağılsaydı daha güzel olurdu. Ama o meydana da güzel bir şey olması lazım yani. Bilmiyorum belediyenin düşünceleri ne.
Peki belediyemizin temizlik çalışmalarından memnun musunuz? Çöpleriniz düzenli alınıyor mu? Ya kaldırım düzgün sürülüyor mu?
Alınıyor alınıyor Allah'a şükür yok bir sıkıntı yok.
Hı hı. Peki kanalizasyon çalışmaları hakkında düşünceleriniz?
Kanalizasyonla hiç işimiz olmadı.
Hı hı.
Birkaç sene önce olmuştu. O da hemen geldiler yaptılar yani. Bizim Allah'a şükür oyunda yani belediyede bir sıkıntımız yok yani. Bir şey olduğumuz zaman gidip çözüyorlar. Yani bir sıkıntımız yok belediyeden.
Yeşil alan, park ve bahçe hizmetinden memnun musunuz?
Yesim alan Park ve Bahçeler Müdürlüğü diyorsunuz.
Hı hı.
Park ve Bahçeler Müdürlüğü arkadaşım olur. Ya güzel yani. Çalışmalar devam ediyor herhalde. Şurada da düzenleme var aşağıda herhalde. Güzel gözüküyor yani.
Evet. Hı hı. Peki web sitemizi takip ediyor musunuz?
Cumayeri Belediyesi.
Evet, Cumayeri Belediyesi.
Tabii arada bir bakıyoruz yani. Cumayeri Org'a bakıyoruz. Cumayeri web sitesine bakıyoruz. İlla internetteyiz zaten. Devamlı bakıyoruz yani.
Sizce belediyemizin en aksayan yönü hangisidir? Geçmişe dönük olarak baktığımız en aksayan yön size göre hangisidir?
En aksayan yön.
Ya bir belediyemizin geçmişe dönüp bakarak biz esnaflar olarak şeyden şikayetçiyiz. Hep bizim cuma pazarımız mahvoldu biliyorsunuz. Yani cuma günleri çok kriz yaşıyoruz. Aslında cuma pazarını yukarılara bir yerlere gelse ve farklı düşünceler olsa çok güzel olur yani.
Anladım. Peki belediyemizin en iyi sunduğu hizmet sizce hangisidir?
En iyi sunduğu hizmet ne bileyim çalışılıyor, çalışıyorlar. Yani şu anda görünürde pek bir sıkıntı yok gibi yani.
Peki Sezai Bey, anketimize katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.